Herkese merhabalar. Çok kısa böyle bir şey çekmek istedim, video çekmek istedim. Benim için çok çok önemli bir video. Aslında geleceği bize gösteren bir video. Bazen vazgeçme zamanlarına gelebiliyoruz. Hayırlar bizi yıldırabiliyor. Çok böyle üst üste hayır aldığımız dönemler oluyor ki bunu alacağız, almaya da devam edeceğiz. Bir taraftan işte bazı zorluklar yaşayabiliyoruz, bazı sınavlardan geçebiliyoruz ki zaten kendimize bir hedef koyduysak bu hedef doğrultusunda illaki her birimizin belli dönemlerde belli sınavları oluyor. Gerçekten hedefimize bağlı mıyız? Gerçekten biz bu yolun sonundaki şeyi istiyor muyuz? Gibi. Hayat da böyledir zaten. Yani siz bir şeye karar verirsiniz ve karar verdikten sonra sürekli onunla ilgili sınavlar yaşarsınız. O sınavı geçerseniz yolun sonundaki ışığı görürsünüz. Vazgeçerseniz tabii ki de o hedefi gerçekleştiremezsiniz. Ben burada benim için aslında çok çok önemli olan bir tabloyu sizlerle paylaşmak istedim. Bu bizim ekip sıralamamız. En üstte Gümüş Organizasyon liderimiz, Özlem liderim, Arzu liderim, işte Bilgen, Çilem, Rahmetli Saniye, İlknur, Özge liderim ve ben. Şimdi tabii ki bu arada bazı arkadaşlarımız işi bıraktılar ve aslında neler kaybettiklerini size göstermek istiyorum. Şimdi Özlem liderim, Arzu liderimle birbirini tanımıyordu Eler'e başladıklarında. Arzu liderim, Özlem liderime işte Facebook üzerinden ulaştı ve bir şekilde ekibe dahil etti. Sonrasında Arzu liderim Bilgen'i buldu, Bilgen Çilem'i buldu, Çilem işte Saniye'yi buldu, Saniye İlknur'u buldu ve Özge liderim İlknur'u bir köy kuaföründe İlknur'a dedi ki beni Elar'a üye yap dedi. Şimdi tabii ki ilk başladığımızda pek çok olumsuzlukla, negatiflikle karşılaşıyoruz ve bazen gerçekten yılma noktasına geldiğimiz zamanlar oluyor. İşte burada sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü şimdi baktığımızda mesela aradaki arkadaşlarımızın hiçbirisi şu anda sistemde kayıtlı değil. Yani tamamen aslında kayıtları silinmiş durumda ama bir şekilde Özge liderime, Arzu liderime getirmeye vesile oldular. Onlar şu anda bu işi yapmıyorlar ama şuraya baktığınızda Özge Hayırlı organizasyon lideri, ben takım lideriyim. Her birimizin ekipleri kocaman oldu, büyüdü. Burada çok ciddi cirolar biz yaratmaya başladık bir tarafta. Yok anneciğim çikolata şu an. Ve aradaki arkadaşlarımız da o çılgınlık anlarında diyeyim veya işte böyle hani bıktıklarında, üst üste çok hayır aldıklarında belli noktaya geldiler ve hani tam böyle oluyor dediler. Belki ekibindeki arkadaşları işi bıraktığı için onlar da ya buradan sonrası gitmeyecek diye düşünüp vazgeçme noktasına geldiler ve vazgeçtiler. Ama eğer vazgeçmeselerdi burada çok sağlam cirolar yaratabileceklerdi. Örneğin İlknur'un ekibinden bir Özge Hayırlı çıktı. Özge Hayırlı şu anda 70-80 bin liralık bir ekip cirosu çeviren bir arkadaşımız.
Eğer İlknur çalışmaya devam etseydi bu kadar zaman, ki biz EDAR'a biliyorsunuz ki dahil olduğumuzdan beri 5 yıllık bir süre var. Bu zaman içerisinde sürekli olarak aslında devam etseydi mutlaka ki Özge liderime bir 12 binlik rest çıkartacaktı ve orada belki de bir bronz organizasyon lideri olacaktı. Yaklaşık geliri 20 bin lira civarı olacaktı. Yani burada aslında bırakanların neleri kaybettiğini her birimiz görebiliyoruz ki yukarıya doğru çıktığımızda yine her biri 12 bin, 12 bin rest yapmış olsalardı yine kendileri de o kazançları elde edebiliyor olacaklardı. Dolayısıyla arkadaşlar vazgeçmeden önce bu tabloyu size göstermek istedim. Çünkü gelecekte neler olacağını bilemezsiniz. Şu anda size göre işler çok da iyi gitmiyor olabilir, olumsuzluklar yaşıyor olabilirsiniz, hayırlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama yarın ekibinize dahil ettiğiniz bir arkadaşınızın kime vesile olacağını, kimi size getireceğini bilemezsiniz. Burada işte sponsorluk da çok çok önemli. Bu arkadaşımıza işte Arzu liderim, işte Özge liderim Arzu liderime ulaşmış ve Arzu liderim onu yetiştirmiş, işte belli bir aşamaya getirmiş. Sonrasında zaten kendinizden bağımsız liderler yarattığınızda siz de ekiplerinizi büyümeye odaklanabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu işte gerçekten sabırlı olmak gerekiyor. 5 yıl çok önemli. İlk 5 yıl, 5 yıla kendinizi mutlaka hazırlamalısınız. Bu 5 yılda inişler var, çıkışlar var, yükselişler var, hayırlar var. Belki neden olmuyor diye kendinizi sorguladığınız zamanlar olacak. Ama her zaman şunu yapmak gerekiyor. Hedefinizi koyup, hedefinizi koyduktan sonra evet benim bir hedefim var. Bu hedef için ben düzenli bir şekilde çalışacağım. Kimin ne dediği, işte o hayır demiş, diğeri dalga geçmiş. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan benim ne kadar çok insana aslında bu fırsatlardan bahsettiğim, ne kadar çok insanı faydalandırdığım, bunu yaparsam zaten ben de ummadığım şekilde, ummadığım zamanlarda işimi geliştirebilirim, büyütebilirim. Bugün Özge liderim vazgeçmiş olsaydı, devam etmiş olsaydı biz birlikte olamayacaktık. İşte Özlem liderimi, Arzu liderimi tanıma ihtimalim olmayacaktı. Sizler olmayacaktınız. Dolayısıyla burada hani vazgeçmemek, istikrarlı bir şekilde devam etmek, beklediğinizin altında da olsa performanslarınız, cirolarınız bunlar olabilir. Bunlar çok normal, normal olduğunu kabullenip yola devam etmek. Çünkü yola devam ettiğinizde bir şekilde bu açılıyor. O inancınızla birlikte, enerjinizle birlikte. Kendinize bir 5 yıl belirleyin. Çünkü 5 yıl gerçekten çok çok önemli. Hem tecrübe anlamda donanım kazanıyorsunuz, hem ciro anlamda büyüyorsunuz, ekipleriniz gelişiyor. 5 yılda gerçekten pasif gelire ulaşabilirsiniz. Vazgeçmeden önce kendinize bir sorun. Ben 5 yıl boyunca gerçekten ciddi bir şekilde buraya emek verdim mi?
Planlı çalıştım mı? Yoksa sadece ayın sonlarında mı yaptım? Bunu bir kendimize sormak lazım. Yani gerçekten benim ajandam dolu mu? Gerçekten planım var mı? Gerçekten ben bu işin gerekliliklerini yerine getiriyor muyum? Toplantılara, seminerlere düzenli bir şekilde katılıyor muyum? Kitapları okuyor muyum? Kendimi geliştirmeye odaklı mıyım? Yani bu gerçekten çok önemli ve kendinize seçin. Bir insanın ömründe 17 tane 5 yıl varmış. Bu 17 tane 5 yılın işte 18 yaşına kadar gelen kısmı biliyorsunuz ki 3 tanesi. 70'ten sonrası da yine bir 3 tane daha, 6 tanesini attığınızda geriye kalan 11 tane 5 yıl. Bu 11 tane 5 yıldan ne kadar erken başlarsanız, ne kadar erken bir şekilde evet derseniz sizi hayatınızın geri kalanındaki özgürlüğe bu 5 yıl o kadar kısa sürede götürecek. Dolayısıyla olumsuzluklar yaşayabilirsiniz, negatiflikler yaşayabilirsiniz, motivasyonunuz düşebilir, vazgeçme noktasına gelebilirsiniz ama bunların hepsinin normal olduğunu kabullenip tekrar sanki o gün Elara iş ortağı olmuşsunuz gibi, bugün yeniden başlıyormuşsunuz gibi, yeniden ayağa kalkıp, yeniden isim listenizi hazırlayıp, yeniden hayal listenizi gözden geçirip tekrar yola devam etmek gerekiyor. Çünkü bu 5 yıl gerçekten çok çok önemli. Ara verdiğiniz ve beklediğiniz her an sizi özgürlüğünüzden uzaklaştıracak, sizi hayal ettiğiniz hayattan uzaklaştıracak ama her şeye rağmen devam ettiğiniz her an sizi hayallerinize bir o kadar daha götürecek. Pozitif momentum döngüsüne işte bunun için geçmek gerekiyor. Ben negatif düşünüyorsam, işte başarısız olduğuma inanıyorsam, nasıl ilerleyeceğim diyorsam, bu beni sürekli negatif momentum döngüsünde tutacak ve sürekli olarak başarısızlığa doğru götürecek. Ama benim bir noktada ayağa kalkmam lazım. Ayağa kalktığım nokta ne? İnancımı sorguladığım nokta. Ne kadar inanıyorum? Ben bu işle ilgili ne kadar %100'üm? Ben ürünlerle ilgili, sistemle ilgili, Elar'la ilgili, kendimle ilgili, hayallerimle ilgili ne kadar %100'üm? Gerçekten istiyor muyum? İnancımı sorgulamam gerekiyor ve inancım eğer benim yeterli değilse bu noktada başka birilerinin sosyal kanıtlarından faydalanabilirsiniz. Bizlerden faydalanabilirsiniz. Sektördeki diğer liderlerden, şirketimizdeki diğer liderlerin başarı hikayelerinden faydalanabilirsiniz. Emin olun ki hepsi inişlerle çıkışlarla buraya geldiler. Hiçbiri böyle dümdüz bir ivmeyle gelmedi. Hepsi inişler yaşadı, çıkışlar yaşadı, hayırlar duydu, negatifler duydu, dalgada geçildi, alay da edildi. Ya bırak Allah aşkına bu işlerle mi uğraşacaksın? Herkese denildi. Başarılı olan insanlar işte bunların üstesinden gelip yollarına devam edebilen insanlar. İnancımı başarı hikayeleriyle perçinleştireceğim.
Ve sonrasında bu inancım, kendime olan inancım potansiyelimi açığa çıkaracak. Çünkü hepimizde aslında %100'ün üzerinde bir potansiyel var. Hepimiz başarılı olabiliriz. Hepimiz bir yerlere gelebiliriz. Başarılı olan insanların bizden hiçbir farkı yok. Hiçbirimizden hiçbir farkı yok. Hayallerine ulaşan, gerçekleştiren insanların. Onlar inandılar, potansiyellerini harekete geçirdiler, potansiyellerini açığa çıkarttılar, eylemlerini arttırdılar. Eylemlerini öyle bir arttırdılar ki kimin ne dediğine bakmadılar. Sadece eyleme odaklandılar, sadece teklif etmeye odaklandılar, sadece isim listelerine, sadece ihtiyaç karşılamaya aslında odaklandılar. Sonrasında sonuçlar zaten geliyor. Biliyorsunuz ki 10 kişiden bir veya iki tanesi bize evet diyecek. Bu ortalamaya da mutlaka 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 alışkın olmamız lazım. Eylemlerimiz sonuçlarımızı doğuracak. Sonucumuz ya tamam ya işte oluyor, işte yapıyorum diyeceğiz ve inancımızı arttıracak. İnancımız arttığında potansiyelimizi açığa çıkartacak. Potansiyellerimiz eylemimizi arttıracak ve bu pozitif momentum döngüsü aslında bizi hayal ettiğimiz başarıya, hayal ettiğimiz o hayata götürecek olan şey. O yüzden şöyle bir yavaşladıysanız, şöyle bir durduysanız, ya bundan sonra olmayacak diyorsanız önce inancınızı bir kontrol edin. YouTube'da çok fazla videolar var. Bizim hikayelerimiz var. Liderlerimizin hikayeleri var. Hayatını anlatıyor deyip geçmemek lazım. O hayat hikayesi çok çok önemli. Oradaki inişler, çıkışlar, başarısızlıklar, nereden nasıl kalktığı çok çok önemli. Ben liderlerimin başarı hikayeleriyle şu anda vazgeçmedim ve buradayım, devam ediyorum. Toplantılara, seminerlere katılmak çok çok önemli. Bu zaten sizin içinizde var olan ve uykuda olan potansiyelinizi zaten açığa çıkartacak ve o anda karar verin. Örneğin hayal listenizi yapmadıysanız hemen bir an önce şimdi hayal listenizi yapın. O içinizdeki ateş sizi harekete geçirsin. Bir süre sonra zaten rahatsızlık duyacaksınız. Yani hareket etmediğiniz her an ya ben ne yapıyorum, ya ben hareket etmiyorum, ya ben bir şey yapmıyorum demeye başlayacaksınız. Her gün o ateşle uyanacaksınız ve yolunuza devam edeceksiniz. Diyorum. Bol bereketli olsun inşallah bütün aylarımız. Öncelikle bu ayımız, sonrasında diğer aylarımız. Ben eminim ki, inanıyorum ki, inancım bu noktada biz çok güzel şeyleri başarabiliriz. Yeter ki farkında olalım, yeter ki geleceği görelim, yeter ki büyük resme bakalım. Motivasyonumuzun düştüğü her noktada bilelim ki şu an evet bu böyle olabilir ama gelecekte ben bunun kat kat daha fazlasını yapabilirim. Bir şeyleri şimdiye kadar başarmış olabilirim. Şu anda bir duraklamaya girmiş olabilirim. Ve burada da kendime söylemem gereken şey şu: sen bunu daha önce yaptıysan bunu daha iyisini şimdi tekrar yapabilirsin. Şimdi yeniden ayağa kalkma zamanı, şimdi yeniden harekete geçme zamanı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.